Hasan Gürhan, Üstadım bu başkanlık sistemi Aziz Üstadımızın tarif ettiği hürriyete münafi değil mi? Ulan zorla bir başkanlık ele geçirdik sen şimdi <laughs> sen, sen ne diyorsun ya? Başkanlık, başkanlık bizi İngiliz esaretinden kurtardı. Başkanlık bizi İngiliz esaretinden kurtardı. Yani şimdi üstadın dediğine muhalif değil. Üstad şeriat diyor, başka bir şey demiyor. Bugünkü bu nizamın tamamı, tamamı yerden greyderlerle kazınacak. İyice kazıyacaksın. Böyle on beş yirmi metre aşağı ineceksin ki hiç kalıntısı kalmamış ola. Ondan sonra onun üzerine bina yapacaksın, şeriat binası. Buranın hiçbir şeyi nizami, İslami değil ki. Hangisini tutasın? Neyini tutasın yani? Yani şimdi bizim yaptığımız işler, hizmetler Allah'ın yanındaki makbuliyeti müstesna ama devlet idaresi yönünden düşünürsen koskoca bir gübre fabrikasının bacasından on on beş çuval un dökmeye benziyor. Ya o kırk bin, elli bin ton gübre işliyor o fabrika. Dört tane çuval un dökmeyle sen onu una çevirebilir misin o fabrikayı? O gübre yapıyor orası. Bugünkü şer'i nizam olmadan yapılan hizmetlerin hepsi buna benziyor. Ama biz Allah'ın emrine kendi hesabımızı kendimiz için, Allah emrettiği için yapıyoruz yani. Ama ne olacağını biliyoruz, bilerek yapıyoruz. Yani başkanlık sistemi diyelim öyle de parlamenter çok mu hoş? Ondan sonra ne bileyim yani jandarma çok mu hoş, polis çok mu hoş, adliye çok mu hoş, milli eğitim çok mu hoş, Diyanet çok mu hoş? Biraz potansiyelimizi kaybettik ama heyecanımızı kaybetmedik çok şükür. Diyanet başkanını çağıracaksın. Diyeceksin ki kelime-i şehadet getir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Yalan söylüyorsun, sahtekar. Yalan söylüyorsun. Çünkü onun söylediği kelime-i şehadet o değil. Laik nizamı bir memurudur. Laisizmi muhafaza edeceğine yemin etmiş bir lüzumsuz adamdır. Onun kelime-i şehadeti kabul olmaz, Müslüman olmadıkça. Onun kelime-i şehadeti onu Müslüman etmez. Mümin eder, Müslüman etmez. Yani bu kardeşimiz başkanlık sistemini soruyor. Kıskanlık sistemi nasıl yani? O çok mu bir şeye yarıyor? Parlamenter sistem çok mu bir şeye yarıyor yani?
Bir fakirin, parasız bir fakirin parlamentoya girmek ihtimali yüzde kaçtır Türkiye'de? Milyonda kaçtır? Milyarda kaçtır? Mümkün müdür yani? Bir adam parasız hiçbir şey ama kemalat ehli. Kamil bir insan, istifade edilecek bir insandır. Bunun parlamentoya girmek ihtimali var mı Türkiye'de? Nizam kökten değişecek. Öyle mevzii değil, şurası, burası, öbürü değil. Kökten. Greyderle tertemiz. Kökten. Birkaç katta yerin dibine ineceksin ki bir kalıntısı olmasın. Ondan sonra binayı yapacağız, şeriat binası. Evet, şimdilik bu şeylere taraftarlığımız da şeyimiz de vaziyeti, yani bugünkü vaziyette İslam'a faydası olmak ihtimali olanı tutuyoruz yani. İslam'a faydası ihtimali vardır. Onu tutuyoruz.